Anadolu'nun dünyayı boynuzlarında taşıyan boğa efsanesi kardan heykele dönüştürülecek sevgili seyirciler. Kocaeli'nde üç akademisyenden oluşan Türk Heykel Takımı Amerika Birleşik Devletleri'ndeki şampiyonada yarışacak.
üç metrelik kar kütlesini işleyecekler. Boynuzları üzerinde duran bu boğa formunu oluşturacaklar. Onlar Kocaeli Üniversitesi'nden üç akademisyen. Güzel Sanatlar Fakültesi Heykel Bölümü Başkanı Doçent Doktor Ceyhun Konak, Doçent Doktor Zekeriya Erdinç ve öğretim görevlisi Tayfun Konak. Kardan Heykel Takımı Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yarışmada yeteneklerini sergileyecek.
Dünyayı boynuzları üzerinde taşıyan boğa inanışı antik kültürlerde mevcut. Bunun amacı da yerleşik toplumların, ekonomisi tarıma dayalı toplumların vazgeçilmezi olan boğa ve boğanın gücünü temsil ediyor. Dolayısıyla dünya ekonomik anlamda da boğanın boynuzları üzerinde dönüyor.
on sekiz yirmi sekiz Ocak tarihlerinde Minnesota'da gerçekleşecek yarışmaya yüzden fazla proje başvurdu. Ön değerlendirme yapıldı.
Yüzü aşkın eserin arasında ilk ona kaldı. Şu an son onla finalde yarışacağız inşallah. Başarılı bir sonuç almak istiyoruz. Şunun altını çizmek istiyorum. Tamamen çevreci bir organizasyon. Herhangi bir elektrik ya da fosil yakıtlı bir aletle çalışmıyoruz.
Takım Anadolu Boğası heykelini daha önce pek çok farklı boyutta çalıştı. Granit ve andezite işledi. Şimdi aynı formu karda deneyecekler. Kardan heykel takımı Japonya ve Çekya'daki şampiyonalardan da ödülle dönmüştü.